Merhaba arkadaşlar, ben Janset, 13 yıldır tip 1 diyabetliyim. Diyabetle alakalı Instagram ve YouTube kanalımda paylaşımlar yapıyorum. Bugün size Disoncare'ın insülin soğutucu çantasını tanıtacağım. Özellikle içerisinde bulunduğumuz yaz aylarında insülinlerimizi nasıl koruruz, seyahatlerde nasıl muhafaza ederiz diye birçok endişeniz olduğunu biliyorum. Çünkü ben de bu endişeleri yaşıyorum. Yaptığım kamplarda, gittiğimiz uçak seyahatlerinde, araba yolculuklarında, plajlarda insülinlerinizi ne yapacağınızı bilemiyorsunuzdur eminim. Bakalım Disoncare bize neler vaat ediyor insülinlerimizi korurken. Bunlardan bahsedeceğim. Ben bu ürünü Amazon.tr'den sipariş verdim. Aşağıda da açıklama kısmında linkini paylaşacağım sizlerle. Oradan da ulaşabilirsiniz bu ürüne. Kargom bana 15 gün içerisinde geldi. Aslında bu ürün bana daha erken, birkaç gün önce gelmişti ama iş yoğunluğum sebebiyle oturup videoyu çekemedim. Şu anda da size kutu açılışı yapacağım için de kutumu da açmadım. Bekledim ama çok heyecanlıyım çünkü uzun zamandır beklediğim bir ürün, gördüğüm bir ürün. Uzun zamandır yeni bir ürünle tanışmıyordum. O yüzden şu anda diyabeti kolaylaştıracak, hayatımıza yenilik katacak ürünlerden biri önümde olduğu için çok heyecanlıyım. Ve umarım daha fazla hayatımızı kolaylaştıracak ürünlere ulaşabileceğimiz günleri diliyorum inşallah. Hadi bakalım kutu açılışına geçelim. Evet, bu ürün Çin'den geldi arkadaşlar. 15 gün. Belki daha bile kısa sürmüş olabilir bu arada. 10 gün bile olabilir. Yine Amazon'un kutularının içinden bir küçücük kutu daha çıktı. Tabii ki Disoncare'ın kutusu çıktı içerisinden. Evet, kolimizin içerisinden Disoncare'ın kendi kutusu çıkıyor. Gayet de güzel. Arkadaşlar şey göndermişler. Hani kutumuz sağlam, sapasağlam Çin'den geldi. Bakalım şimdi açıyorum. İçerisinde neler varmış. Öncesi size kutuyu şöyle bir göstermek istiyorum. Ben kırmızı sipariş vermiştim. Kırmızı geldi. Bakacağız. Evet. Şimdi kutumuzu açıyorum. Bu arada ben bu ürünü aldım. Şu anda kullanmadım, bilmiyorum. Çünkü yeni ulaştı elime. Zorlu şartlarda deneyimleyeceğim, test edeceğim. Onun için de ayrı bir video çekeceğim. Bunu kutu açılış videosu gibi düşünün. Çünkü henüz deneyimlemedim. Bakalım vaat ettiklerini bize veriyor mu? İçerisinden evet termosumuz çıkıyor. Çok şık. Tam istediğim gibi bu arada. Şöyle de görmenizi istiyorum.
Kapağını açıyorum. Ekstra içinde bir şey var mı? Bir şeyler var burada. Onları da çıkaralım. Tek tek bahsedelim şimdi. Ben araştırdığım kadarıyla bahsedeceğim. Şöyle dağınıkta kalmasın. Öncelikle arkadaşlar insülinlerimizi soğutacak, yani o soğukluğunu koruyacak insülin çantası olarak bahsedilen insülin termosumuz bu. Bu termos paslanmaz çelikten yapılmış. Oldukça hafif. Bu arada taşıması kolay. Tabii şu anda hani içerisi daha boş. İçerisini doldurduktan sonra tekrar bir bakacağım ama oldukça hafif diyebilirim. Bunun diğer bir özelliği de TSA onayı var ve bu bagajlarda kabul edilebilir anlamına da geliyor. Uçuşlarda kolaylıkla yanınıza alabiliyorsunuz. Bununla alakalı da en güzel, en büyük özelliği ise arkadaşlar insülinlerimizi tam 60 saate kadar koruduğu, muhafaza ettiği söyleniyor. Ki bu bence en önemli özelliklerden bir tanesi. 60 saat, daha önce ben bundan uzununu kullanmadım. Yani 45 saate kadar olan insülin koruma çantalarını kullandım. 60 saate kadar olanı hiç deneyimlemedim. Yani şöyle düşünün, 5 günlük kamp yaptığınızı düşünün. Bunu alıyorsunuz hazır bir şekilde. 2,5 gün sonra tekrar orada bir aktifleştiriyorsunuz ve tatiliniz bitene kadar sizin işinizi görmüş oluyor. Bence çok güzel bir süre. İçerisinden bir adet soğutma şişesi çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu göreceksiniz. Ben bunu daha büyük zannediyordum. Bu arada bunu da daha büyük zannediyordum. Nedense ölçülere bakma gibi bir alışkanlığım yok. Ama çok büyük değil. Şöyle bir şey yani. Şöyle görebilirsiniz. Bu şişenin özelliği ne arkadaşlar? Aslında şöyle bir şey var. Bunun içerisinde bir tüp daha olacak. Onu da göreceksiniz. Bunu bunun içerisine koyuyoruz. Bu şişenin içerisindeki sıvı tamamen sağlığa zararlı olmayan, sağlıklı, doğal bir biyosel sıvısıymış. İnsülinlerinizin ısısının stabil kalmasını sağlıyor. Aslında bütün olay da bu diyebiliriz. Ama aslında bu şişe ürünlerinizi, yani insülinlerinizi 48 saat kadar soğuk tutuyor. Şimdi birazdan göstereceğim acil durum şişesi de 12 saat daha soğuk kalmasını sağlayarak toplamda 60 saat koruma özelliği gibi bir özelliği oluşuyormuş. Onu da birazdan bahsedeceğim. Bu arada bu termos 2 adet insülinlerinizi taşıyabiliyor. Onu da ekranın şurasında paylaşacağım. Listeden görebilirsiniz hangi insülinlerden 2 adet alabildiğini. Ya da 20 2 tane kadar kartuş alıyor veya alternatif ne şekilde değerlendirebilirsiniz onun görselini de sizlerle paylaşacağım. Yine tablolardan inceleyebilirsiniz. Ama ben 2 adet insülinim için kullanacağım. Çünkü kartuşlu şu anda kullanmıyorum. İnsülinlerimi bunda değerlendireceğim. Bunun dışında arkadaşlar bir de şöyle bir şey daha var. Burada şöyle gördüğünüz üzerinde bir etiket var. Bu Disoncare'in yapıştırdığı etiketin üzerindeki QR koda bilgilerinizi tanımlayabileceğiniz bir özel etiket. Açıkçası bu düşünceyi ben çok sevdim. Çünkü bu koddan bizimle alakalı bilgilere ulaşılabilecek. Bununla alakalı da ekstra bir inceleyeceğiz. Çünkü ben de şu anda içeriğini bilmiyorum. Bir bakacağım. Hatta bakalım neler varmış. Disontech olarak bana link oluşturdu. Sonucun internet sitesine git diyorum. Neler istiyor bakalım. Ay, çok güzel bir düşünce. Yanınızda bu var ya da çantanızda bu var. Ekstra bir durumla karşılaşırsanız belki de ulaşım için bile harika. Evet, buradan eğer bir account'unuz yoksa kayıt açın diyor. Ben Google üzerinden kayıt oluyorum. İngilizce arkadaşlar bu arada. Türkçesi var mı bilmiyorum. Evet, buradan Gmail hesabımı seçiyorum. Aa, süper. Direkt şuradan sayfa otomatik Türkçe oluşturdu. Robot dilimi seçtim. Etiketi düzenle diyor arkadaşlar. Arka plan resmi seçtirmiş. Kalsın arka plan resmi. Şöyle bir şey çıktı. Belki görmek istersiniz. Burada ne diyor? Başlık, tanım, telefon, e-posta. Telefonumu girelim bakalım. E-postamı girelim. Tip 1 diyabet yazalım. Başlıkta adım da Janset. Onu da yazalım. Her şey yazsın. Tamamlandı diyelim. Ön izleme diyelim. Aa, çok güzel. Şu şekilde. Bilmiyorum görüyor musunuz? Çıkacak. Güzel. Şöyle ben bunu kapattığımızda tekrar okutursak ne oluyor? İnternet sitesine git diyorum. Direkt bu sefer artık internet sitesine git dediğinde benim bilgilerimi otomatikman açıyor. Yani ilk açtığınızda, ilk etiketi okuttuğunuzda barkodla kaydı oluşturuyorsunuz. Daha sonra da bir daha kim okutursa okutsun o bilgiler buraya çıkıyor. Ama değiştirmek isterseniz etiketimi de buradan ayarlayabiliyorsunuz yine. Gayet güzel. Çok güzel bir düşünce olmuş. Yine kutunun içerisinde bu ürüne ek olarak bir tane de acil durum şişesi geliyordu. Ne demiştik daha önce? Bu İçerisindeki şişe 48 saat koruyor. Şimdi buradaki yine küçük bir kutuda şöyle bir şişe daha var arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Bu da acil durum şişesi olarak geçiyor. Bu da 12 saat daha koruma özelliğini üzerine ekleyerek 60 saat kadar koruma özelliğini bizlere sağlıyor. Size bu şişeyle bu şişe arasındaki farktan da bahsedeceğim ama bahsetmeden önce bir de yanında bir şey daha gelmiş. Bunu görmemiştim açıkçası. Termometre. Evet, bunu ek olarak göndermişler sanırım. Şöyle güzel şık bir kılıfın içerisinde termometremiz gelmiş. Bunu da yine herhalde ki insülinlerimizin yanında bırakacağız. Reklamlarında görmüştüm ama kutusunun açıklama kısmında satın alırken yazmıyordu. Gelmez diye düşünüyordum. Süper. Bununla da ısısını kontrol edebiliriz. Böylelikle insülinlerimizi doğru ısıda koruyor muyuz, korumuyor muyuz? Buradan görebileceğiz. Güzel. Şimdi bu iki şişe arasındaki farklardan bahsedelim ve kutunun nasıl aktifleştirildiğinden bahsedelim. Bu kutuyu aktifleştirmek için arkadaşlar bu gördüğünüz soğutma şişesini buzdolabının derin dondurucu kısmına koyuyoruz. Orada 6-8 saat boyunca derin dondurucuda kalması gerekiyor. Bunu bundan ayıran en önemli nokta ise burada başlıyor. Bunu 6-8 saat bekletmemiz gerekiyorken bunun içerisine sadece soğuk su koyarak aktifleştirebiliyoruz. Yani acilen kullanmamız gerekiyorsa soğuk suyu dolduruyoruz. Termosumuzun içerisine koyuyoruz. İnsülinlerimizi koyuyoruz. Kapağı kapatıyoruz ve çıkıyoruz. 12 saat boyunca burada koruma özelliği oluyor. Ama ilk olarak ilk aşamada tabii ki eğer planlı bir şekilde bir tatiliniz varsa bunu 6-8 saat boyunca derin dondurucuda donduruyorsunuz. Dışarı çıkmadan önce çıkartıp kenarda 5-10 dakika bekletiyorsunuz. Daha sonra termosumuzun içerisine koyuyoruz. İnsülinlerimizi koyuyoruz. Isısını kontrol ediyoruz. 2 derecede sabitlendiğinde stabil bir ısı elde ettiğimizde de kapağını kapatıyoruz ve insülinlerimiz korumaya geçeceği söyleniliyor. Tabii ki dediğim gibi ben bunları henüz deneyimlemedim. Size kutu açılış videosu çektiğim için okuduklarımı, araştırdıklarımı bahsediyorum. Deneyimledikten sonra deneyim videosunu da sizlerle paylaşacağım. Evet, gelelim sürprizime. Instagram'da da bu videoyu yayınladığımda bir post atacağım Disoncare'in bu soğutucu çantasıyla alakalı. Instagram'a gelip postu kontrol etmenizi size tavsiye ederim. Çünkü posta baktığınızda, yorum yaptığınızda, arkadaşlarınızı etiketlediğinizde bir kişiye bu ürünü Disoncare hediye edecek. Detayları postun altında görebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Instagram'a gelmeyi ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere.